Evet. Şimdi atın A'sı, ayvanın A'sı, armutun A'sı. Başka A ile başlayan ne var? Söyle bakalım.
Adnan'ın nasıl? Adnan'ın ismi de A ile başlamıyor muydu anneanne?
Oy benim canım, canım, canım.
Aa, boyu devrilsin o Adnan'ın. Gittiği yerden gelemesin inşallah.
Anne, çocuğun yanında böyle konuşma.
Ay o kadının yanına gitti yine değil mi? İki paralık kadınlarla düşüp kalkan adamlardan hayır gelmez. Yarın öbür gün koluna takar, konağa getirir, tepene oturtur. Görürsün o zaman.
Anne, biz o insanı tanımıyoruz, tanımıyoruz o insanı.
Aa, büyük sözü dinle. Hayırsız kocandan boşan, iş işten geçmeden sonra çok üzecek seni.
Hamine'nin aklı karışıyor. Böyle karışıyor işte. Hadi bakalım dersimize dönelim. Yaz bakalım. Adnan'ın A'sı.
Anneanne,
Canım.
o kadın Adnan'ın yeni annesi mi olacak?
Hangi kadın? Sen Demir amcanı bir kadınla mı gördün? Ne zaman gördün? Hani o arabada tek başına kaldığın zaman mı? Hani o Mersin diye bir yere gitmiştiniz. O zaman mı?
Demir amcam sarıldı kadına.
Allah. Allah, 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 Allah.
Çok güzel bir kadındı. Çok güzel giyinmişti. Adnan'ın yeni annesi olursa gelin hanım çok üzülür değil mi?
Üzülür tabii. Üzülmez olur mu hiç? Adnan'la Leyla da annesini çok özlemiştir. Keşke nerede olduklarını bilseydik. Alıp gelirdik. Ama sen de nerede olduklarını bilmiyorsun değil mi?
Biliyorum.
Biliyor musun?
O kadın kucağında Adnan'la kapıya çıktı. Kırmızı kapılı bir evde.
Kucağında Adnan'la mı? Peki tanır mısın sen görsen?
Hı hı, tanırım.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.